Arkadaşlar bugün sizlerle Huwai MediaPad T3 tabletimizin unutulan ekran şifresini kıracağız. Videomuzda yapacağımız işlem fabrika ayarlarına döndürme. Bu işlemlere cihazımızın içindeki tüm veri, resim olsun, oyunlar olsun hepsi silinecektir. Haberdar etmek istiyorum. Bak zaten burada çok denemeden dolayı 42 dakika sonra tekrar deneyin diyor. İlk öncelikle cihazımızı açma kapama tuşuna basılı olarak tutuyoruz. Ve bakın burada zaten ana yüz menüsü geldi ve cihazımızı kapatıyoruz.
Efendim, ne yapıyorsun? Nasıl?
Cihazımız kapandıktan sonra ilk öncelikle yapacağımız işlem açma kapama tuşu ve cihazın ses yükseltme tuşuna, ikisine sadece ikisi, yani diğer ses kısma tuşuna basmıyoruz.
İyi. Aha, aha. Vur vur. Arkana da arkana dövmek yap.
İkisine basıyoruz.
Kafasına kafasına iki tane vur.
Şimdi Huawei yazısı gelecek. Huawei yazısı geldikten sonra elimizi açma kapama tuşundan çekeceğiz.
He. İyi. Ben şeyim var. Ha, çok acıma.
Bak şu an geldi. Bakın elimi çektim ama elim hala ses yükseltme tuşunda.
Yarın götürürüm, ikisine götürürüm hastaneye. He, yatırım hastaneye de size rahatlayayım ben de rahat.
Bakın bekliyoruz burada. Şimdi resetleme fabrika ayarlarına döndürme modu gelecek.
Niye? Ha, aynen aynen. Abi kahvaltı yapıp. Aslında vazelin sürüp yatsaydı akşam daha rahat olur.
Evet arkadaşlar, burada ses kısma tuşuyla aşağı iniyoruz. Bakın burada Wipe Data Factory Reset var. Açma kapama tuşuyla onu aynı yapıyoruz. Yine tekrardan aşağı iniyoruz. Ben dokunmatik, yani dokunmatikli işlemi var. Dokunmatikten de yapabilirsiniz. Şu an burası 100 olana kadar, 100 olduktan sonra cihazımızı sıfırlayacaktır ve cihazımız komple yeniden başlayacaktır. Bekliyoruz. Evet, şu an cihazımızı sıfırladık. Burada reboot system yapıyoruz. Cihazımız yeniden başlayacaktır. Evet, şu an tabletimizin açılmasını bekliyoruz. Bu yaklaşık yani yine 3-4 dakika sürecektir. Evet, şu an tabletimiz açıldı ve sıfırlama işlemimiz tamamlanmıştır. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer size faydalı olduysa beğenip yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Hayırlı günler diliyorum hepinize.